Panik atak beş. Panik atakla ilgili bu çektiğim beşinci video. Ee, diğer dört videoda, videoyu da izlemenizi öneriyorum. Panik atağı bir anlayalım. Panik atak neydi? Tekrar bir küçük bir tanım yapalım. Ee, belki sen yeni geldin. Panik atak, kalp çarpıntısıyla sanki kalbin yerinden fırlayacakmış gibi nefes daralması, terleme, aşırı bir sıcak basması, karında, midede ciddi anlamda bir hareketlilik. Bununla beraber öleceğim, bayılacağım, bir şeyler kötüye gidiyor, ters gidiyor. Çok aşırı bir tehdit, tehlike durumu. Panik atağın bu videosunda size panik atakla ilgili görünmeyen kısmı, görünen kısmı demin bahsettiğim belirtiler. Ben görünmeyen kısmında bu seansta bahsedeceğim size. Panik atağın esas kaynaklarından, yani esas görünmeyen yüzlerinden bir tanesi özgüven eksikliği. Kişiler kendilerini yeterli görmedikleri için, kendilerini iyi hissetmedikleri için, güçlü hissetmedikleri için esasen, tabii bu bir analiz, esas kaynaklarından bir tanesi bu. Öyle olduğu için bunu kontrol etme ihtiyacı içinde hissediyorlar. Önceden zihinlerinde bir prova yapıyorlar. Prova yap ki bunu kontrol edebilesin. Çünkü neden? Çünkü sen o kadar da güçlü, o kadar da e, özgüvenli değilsin. Bir diğer kaynak da kişiler, panik atak yaşayan, panik atağı yaşayan kişiler genelde mükemmeliyetçi kişiler. Her şey yerli yerinde, planlı kişiler, programlı kişiler. O mükemmeliyetçilik de temel kaynaklarından bir tanesi. Bir diğer kaynak, geçmişte yaşadığı travmatik olaylar. Yani bu bir trafik kazası olabilir. Bu bir köpek e, kovalaması olabilir. E, asansörde kalmıştır. Uçakta yakalamıştır. Markette yakalamıştır. Metroda yakalamıştır.
Çok sevdiği yakının birisiyle, birisinin vefatıyla kalbi çok fazla atmıştır. Ondan dolayı da olabilir. Yine bununla beraber kaynaklardan bir tanesi genetik aktarım. Yani nenesi, dedesi, halası, teyzesi, amcası, babası, anası neyse panik atak ya da O K B, yani genetik bir aktarım var. Onlar yaşamışlar. Bu genetik sana da geçmiş. Bu aktarım var, yani sen meyillisin. Bunu yaşamaya meyillisin. Ama bununla beraber de e, her meyil tabii ki her genetik açığa çıkıyor mu? Yok, hayır, çıkmıyor. Yani belki e, çıkmayacaktı da. Hmm, ama sen bir olay yaşadın ve açığa çıktı. Bir diğer kaynak da birikim. Yani kişi çok fazla biriktirmiş, inanılmaz biriktirmiş. Ee, bir sürü yaşantısı var, bir sürü hikayesi var. Bir sürü stres faktörü var hayatında. Bunlardan e, kaynaklı bir panik atak yaşıyor. Tabii ki yani başka sayamadığımız belki farklı kaynaklar da var. Ama seanslarda on üç on dört yıldır bu panik atak serüveniyle çalışıyorum. Zamanında ben de yaşadığım için panik atak yaşayan danışanlarımı çok iyi anlıyorum. Gerçekten de insan kendini çaresiz ve kötü hissediyor. Dolayısıyla bu on üç yıl, on dört yılda benim de yaşadığımı göz önünde bulundurarak seanslarda gördüğüm şeyler genelde bunlar. Ha tabii ki senin hikayen apayrı olabilir. Senin hikayenin kaynağı çok farklı olabilir. Bu söylediklerim veya bundan önceki söylediklerim belki seni iyileştirmeyecek. Ama durumunun birazcık farkına varmanı sağlayacak. İyileşmek için kesinlikle bir seans yolculuğuna başlaman lazım. Bir içsel seyahat yapman lazım. Ben bu anlamda her zaman yanındayım. Her zaman için desteğe hazırım. Eğer videoda kendine ait bir şeyler gördüysen lütfen yorum kısmına yaz. Ya da farklı bir şeyler gördüysen yine yaz lütfen.
Abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi unutma. Ee, bu anlamda sizin bu tür beğenmeler, videoyu paylaşmalar, abone olmalarınız bizi de motive edecek. Bu tür videolar çekmeye e, motive edecek. Kendinize iyi bakın. Her zaman yanınızda olduğumu, her zaman desteğe hazır olduğumu lütfen unutmayın.